Şimdi e, yılbaşı yaklaşırken e, tabii ki sanatçılarımızın da fiyatları konuşulmaya
Yardımcılar olsun.
Evet, klasik klasik Aralık ayı haberlerinden bir
başlandı. Süperlere süper tarife. Evet.
Aynen.
tanesi.
Yılbaşı konserleri belli oldu efendim. İlk e, Tarkan'dan bahsedelim. Dün de söylemiştik, Star T V'de bir Ahd-ı Vefa albümünün şarkılarını söyleyecek. Tam bunun için de kanaldan altı yüz bin lira aldığı söyleniyor efendim. Ee, şimdi tek tek böyle e, fiyatlardan bahsederken Sibel Can dört yüz bin lira alacakmış. Hadise Azerbaycan'da olacak ve Bakü Olimpiyat Stadı'nda iki saatlik bir konser verecek. üç yüz yetmiş bin, üç yüz yetmiş beş bin T L olarak söylüyorum bunları. Ozan Doğulu, Berksan, Murat Dalkılıç, Demet Akalın konser verecek. Ee, yaklaşık bir saat kalacaklar sahnede ve iki yüz elli bin lira kazanacaklarmış.
Demet Akalın mı alacakmış bu parayı?
Hı hı.
E senin para geldi demek ki, biraz daha sabret.
Sabredeyim mi diyorsun?
E tabii canım, yani şunu alsın kızcağızın elinde avucunda yok zaten.
Sabret gönül, sabret bu yollarda.
Hadi hadi bir, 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 hadi bir Ocak'ta param var, yırttık hadi hadi.
Ha, yaşadın mı? Diyorsun. Yoksa parası yoktu onun için mi ödeyemiyordu diyorsun?
E herhalde yani sen de yani ne zannediyorsun ki?
Öyle mi?
E tabii canım, bak tamam işte yılbaşı akşamı tamam.
Tamam mı benim iş?
Ayın otuz biri pazara denk geliyor. Bir, bir, bir pazartesi hadi.
Sende telefonu var, bir yazsana. Ansızın çıkıp gelebilirim diyorsun.
Benim yalnız e, ayrı bir Tarkan şeyini okumam. <laughs> Onları okurken.
Ee, şimdi devam ediyorum. Hande Yener de e, o iki yüz bin lira alacakmış. Serkan Kaya Kıbrıs'ta çıkacakmış, yüz seksen bin lira alacakmış. Berkay yüz kırk bin lira alacakmış ve İrem Derici de yüz yirmi beş bin lira alacakmış. Bu verilen fiyatlar.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şu ana kadar okuduğum rakamların içinde e, bana çok absürt bir rakam gelmedi.
Bana da gelmedi.
Hı hı.
Yani gelmedi.
Genelde çift alır, alınır bu gecelerde.
Yılbaşı akşamları e, özeldir. Seyircilerimizin birçoğu biliyordur belki ama anlatayım. Yılbaşı akşamı bir liraya çalışan iki liraya çalışır. Mekanlar da öyledir. elli lira alıyorlarsa adam başı o gece yüz lira alırlar veya yüz elli lira alırlar me- mekanda.
Evet. Çıkartırlar o parayı.
Giyeceğiniz elbiseden. Saçın mesela normalde saç topuz yaptırırsın normaldir, gelin başı yaptırırsın üç katıdır falan.
Yani
Onun gibi bir şey, anladın mı?
Öyle bir şey aynen.
Yani hani bu da e, orkestradan senin saçına makyajına kadar herkes çiftliyor fiyatı.
Yani yeni yılın çiftliği evet.
okuduğumuz isimlerin normal sahne rakamlarını bildiğim için mesela burada beni hiç rahatsız eden bir rakam gelmedi kulağıma.
Benim, benim bana da gelmedi.
Çok normal rakamlar. Yani.
Bu arada Tarkan on beş şarkılık bir albüm çıkartıyor. Yeni albüm müjdesi Mart ayında çıkacak.
Oo.
Ben de onu okuyorum. Nerede parası diye. <laughs>
Onu da söylemiş olalım.
Vallahi bu, ara, bu arada tavsiyemdir. Ne olur. Cenk Eren, Ferdi Özbeğen şarkıları.
Ya.
Bir dakika lütfen o zaman.
Ne olur bak ben her şeyin altına imza koymam. Tanju Okan işin içinde söylemiştim Tanju Okan albümünde. Bir Ferdi Özbeğen şarkıları dinleyeceksiniz.
Kuliste dinledim.
Aman Allah'ım yarabbim.
Baktım nasıl yapmış diye çok merak ettim.
O zaman bir dakika.
Ferdi çünkü Özben benim için çok değerlidir, komşumdur, çok birbirimize
Benim için de.
Ferdi Özben herkese çok e, önemlidir yani onun bütün lise, ortaokul, aşk hikayelerinin baş kahramanıdır zaten.
dokunuşlarımız. Hı hı.
E, cumartesi günü de ablamla birlikte çıkacaklar sahneye.
Çok güzel.
E, biz de gidecektik ama Tayyar Bey tabii gitmedi sen.
Cenkeren'in mekanında değil mi?
Hayır.
Hayır, günaydın.
Ha, Günay'da çıkacaklar.
Günayda.
Ekip olarak ekibimiz tam değil. Tam olsun öyle.
Tam değil.
Biz
Evet.
Öyle mi?
sensiz gitmeyiz dedik çünkü.
Peki.
O kadar da hiç beklenmedik bir şey bizden ama.
Ra- ra- rahmetli, rahmetli Ferdi Özbey'in en sevdiğim şarkısı Kandil'dir.
<laughs> Gerçekten bence o.
Evet.
E, muhabirlik dönemimde gece dolaşırken Coşkun Sabah'ın sahibi olduğu C S'te çok dinlerdim ben, oraya giderdim.
Ay C S vardı değil mi?
C S vardı o zamanlar. Ya Balta Limanı ya Balta Limanı Oba'da dinlerdim.
Ben nasıl hatırlıyorum bunları?
Çok uzun yıllar orada çalıştı.
Allah Allah.
E, mutlaka tabii tabii Coşkun'un kendi mekanıydı zaten.
Coşkun Sabah çıkardı orada. Aa, her şeyi hatırlıyorum kızım ben.